Kanka gel gel. Of ya. Ben yatarak bakacağım. Ne oldu lan? Aha. Geber lan. Kankalar yaşın. Aa. Sen de geber lan tank. Aa. Aa, padişahımız gelmiş. Geldim lan tabi. Ben padişah. Şimdi sıçtın oğlum sen. Ne diyorsun lan? Aa. Aa. Aa, bana onları işlemez. Ağzına vururum ha. Sen, lan mahalle kavgasında mıyız? Evet. Aa. Ağzına vurduğumun. Oh. Bir de ses dalgası yapıyor. Sana ne lan? Aa. Selamun aleyküm Titan kameraman. Hatırladın mı lan beni? Oo. Oğlum ağzına vurduğumunun. Oo. Yeter lan. Ben geliyorum. Hoppala. Bu kim lan? Al lan. Ha, yeter lan. Geber. Ha, ha. Ne oluyor lan? Bu kim lan? Al lan. Yeter lan. Aa. Oo. Bak G-Man sana ne lan? Aa. Al lan bunu. Oo. Beni çileden çıkardınız. Oo. Ne oluyor lan? Bana çok fazla bana Speaker Titan. Ah, bu kim lan? Al lan. Kart bana bıçak işliyor mu lan? Al lan. Bana bıçak işlemez ama sana işler. Bu kim lan? Seni ele geçireceğim. Kart, senin de kafanı ele geçirelim. Al lan. Aa. Ben geldim lan. Anan. Ne oluyor lan? Aa. Aa, bırakın beni. Kapa lan çeneni. Yeter lan. Kankalar sıkın lan, silahı sıkın, silahı sıkın. Hayırdır lan? Ananı. Kurtardı, kurtardı. Kaç kaç kaç. Geri geleceğim lan. Bok gelirsin. Aa. <coughs> Aa, teşekkür. Beni de ol sevgilim. Ama senin sevgilin mi lan? Ya senin sevgilin değil. Kardeşim sen bir çeneni kapa lan yavşak. Aa. Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Titan Speakerman, iyi misin? Kendinde misin? Bunları ben mi yaptım? Evet. Ufak bir işim var. Geri geleceğim. Önce intikamımı alacağım. Sonra geri geleceğim. İş tamamdır kardeşim. Tıkı tıkı helikopter sesi.